Selamlar. Dün yine 1 Mayıs'la ilgili video çekmiştim ben. 1 Mayıs resti, Özgür Özel'in buna karşı tavrı ve yaptığı ilk hata. Arkasından da iktidarın da buna karşı yine bence yaptığı büyük bir hata. Ne gerek vardı bunlara der gibi video çekmiştim. Bugün her iki lafıma da biraz açıklık getirmek istiyorum. Yani her iki taraftan da biraz açıklık getirmek istiyorum. 1 Mayıs, dünkü videomda 1 Mayıs bayramı, tırnak içinde bayramı diyorum, bize ait değil gibi ifadeler de kullanmıştım. O lafımın ben üzerindeyim. Yani ne derler ona, arkasındayım. 1 Mayıs bayramı bize ait değil. Çünkü Türkiye'de dünya standartlarında anlaşıldığı şekilde bir işçi sınıfı yok. Biraz tuhaf geliyor değil mi? Türkiye'de işçi sınıfı yok. Türkiye'de köylü sınıfı da kalmadı aslında. 1960'lardan bu tarafa. Türkiye'de şu anda şehirli sınıfı da yok. Tuhaf. Türkiye'de şu anda aydın sınıfı da yok. Türkiye'de şu anda belirli mesleklerin sınıfı da yok. Çünkü geçişkenlik o kadar çok ki Türkiye'de işçi sınıfı kayboldu gitti. Yani bu köylü sınıfı da kayboldu gitti. 1950'lerden sonra Menderes her mahallede bir zengin yaratmanın peşindeydi. Menderes her mahallede bir zengin yaratacağım derken 1962'de bedelini ölümüyle ödedi. Yani asılmasıyla ödedi. Menderes'in asılmasına sebep budur. Arkasından Deniz Gezmiş ve arkadaşları Türkiye genelinde bir işçi sınıfı yaratacağız derken yine 1972'de bedelini asılmalarıyla ödediler. Dolayısıyla Türkiye'de daha sonra ne işçi sınıfı meydana gelebildi, ne köylü sınıfı kaldı ortada. Ha bunu diyeceksiniz ki ya bu var mıydı önceden? Zaten önceden de yoktu. Türkiye'nin toplumsal yapısı, inanç yapısı ve ne derler ona kimlik yapıları gereği Türkiye'de işçi sınıfı olmuyor maalesef. Türkiye'de patron sınıfı da yok. Belirli zenginleşmiş gruplar var. Ancak bu zenginleşmiş gruplar kökten hak ederek belirli bir bedel ödeyerek gelmedikleri için onlar da 80'lerde, 90'larda, 2000'lerde muhtemelen gelecek senelerde el değiştirecekler.
1960'lardaki zengin sınıfı 1970'lerde kalmadı. 70'lerdeki zengin sınıfı 80'lerde kalmadı. 80'lerin zengin sınıfı 90'larda kalmadı. Bunu uzat gel 2000'lere doğru, 2000'lerin zengin sınıfı da 2000'li yıllarda mevcut iktidar AKP iktidarı tarafından tasfiye edildi ve yerine yeni bir zengin sınıfı yaratıldı. Bu işçi sınıfında da böyledir. Zengin sınıfının olmadığı bir yerde, burjuvanın olmadığı bir yerde diyelim, işçi sınıfı olamaz. Olmaz. Çünkü para o kadar hızlı el değiştiriyor ki adam ne sermayeye saygısı var, ne işçiye saygısı var, ne entelektüele saygısı var, ne de aydın kesime tahammülü var. Zaten o yüzden bizde aydın kesim de yetişmiyor. Aydın kesim belirli burjuvazi ya da burjuva temelli yetişen, kültürüne saygılı, geleneklerine bağlı, resimden, arkeolojiden tut da tarihten, müzikten, her türlü sanatın dalından iyi anlayan insanlar yetiştirmesi gerekir. Aydın sınıfı budur. Ama bizde aydın lahmacun yiyip viski içerek kendini aydın zanneden bir takım şaklabanlar var. Para bende değil mi? İşte aydınım. Al iki de kitap aldım yanıma. İşte aydınım diyen bir takım kurabalar var diyeyim. Fakirler demiyorum. Kurabalar. Peki işçi sınıfı bizde neden yok? Çünkü biz 60'lardan sonra işçi sınıfının olmaması için uğraştık. Menderes döneminden sonra bu Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının o hareketi başlatmasıyla işçi sınıfına, daha sonra da 70'lerde toparlanmaya çalışan birazcık bilgin de nasıl söyleyeyim, aydınlanmaya çalışan sınıfa çok büyük darbeler vuruldu. Yani bunlar sürekli kesintiye uğratıldı. 80'lerde de büyük bir darbe geldi. İhtilal geldi. O ihtilalle de bunlar göğ ekin gibi biçildi hepsi. Yani hem aydın olmaya aday insanlar hem de işçi sınıfının temellerini atacak insanlar biçildi. Dolayısıyla ne sermaye birikimi oldu bizde ne de sermayeyi makineye çevirerek işçi sınıfı yaratacak emperyalizm oldu bizde. Kapitalizm oldu bizde. Emperyalizm zaten uzak ihtimalle. Dolayısıyla biz de nasıl sanayimiz ikamedir? Yani derme çatma ondan bundan bulduğumuz makinelerle ve teknolojiyle sanayimiz var diyoruz. İşçi sınıfımız ve ideolojilerimiz de ikamedir bizim.
Tekrar ediyorum, bizdeki ideoloji ikamedir. Türklerin kendisine ait bir ideolojileri yok. Çünkü Türkiye'de aydın kesim yok. Ondan bundan alma bir iki Marksist, Maocu, Leninist, Mao, Taocu, bilmem nedirler, Kübacı ya da Vietnamcı, ho ho şi şi mi, mi diye ya da Fidel Castro'cu laflarla aydın olunmaz. Aydın kendi aydının yetiştirip kendi ideolojini kurmakla olur. Var mı bizde? Yok. Onun için de dünkü 1 Mayıs gösterileri bana göre işçi sınıfının gösterisi değildi. Orada bakarsanız bir takım marjinal gruplar toplandılar. Elinde büyük, dün de söyledim bunu, büyük kürek sapıyla, kazma sapıyla polisin kalkanına vurmak işçi sınıfının işi değildir. O bir marjinal grubun adamıdır. Buna alet olan da siyasi partiler var. Siyasi partiler buna alet mi oluyor? Yoksa siyasi partiler bunu kullanıyorlar mı? Orada da aslında büyük çıkmaz var. Büyük soru işareti var. Siyasi parti, hele hele CHP gibi bir parti buna alet oluyorsa yazıklar olsun. Niye alet oluyorsun kardeşim sen? Yani işçi sınıfının olmadığını sen bilmiyor musun? Kendi emellerin uğruna yanına da 3-5 tane küçük marjinal partiler ya da grupları alarak işçi sınıfı bayraktarlığı yapmanın ne alemi var? Bugün büyük holdinglerdeki işçilere bir bakın bakalım. Orada kaç kişi vardı? Meydanda kaç kişi vardı işçi sınıfından? Bir takım marjinal gruplardı. Peki işçi sınıfını temsil edecek 3. 4. sınıf atölyeler diyelim. Oralardan kaç kişi gelmiş olabilir meydanlara? Gelemezler. Çünkü orada da işçi sınıfı kalmadı. Bugün işçi sınıfı dediğimiz kesimin, o atölyelerdeki kesimin yerini göçmenler aldı. Göçmen işçi sınıfları aldı. Onlar da zaten fakirlikten, fukaralıktan, gariplikten, kurubalarından kafalarını kaldıramıyor. 2 saat gecikse işinden oluyor. 17.002 lira, 17.002 lira asgari ücret var ya, o bizim Türkiye'de çalışan işçilere değil. O yurt dışından gelmiş, yurt dışından dediğimde işte kaçak gelmiş Uzak Doğu ve Orta Doğu ya da Suriye kökenli, Afrika kökenli işçilere ödenen paralardır onlar. Bizdeki o büyük holdinglerdeki çalışan işçiler de o paraya çalışmıyorlar zaten. Bugüne kadar işçi sınıfı Türkiye'de yaratılamadı. Bundan sonra yaratılma ihtimali var mı? Yok. Çünkü Türkiye'de dünya gibi yavaş yavaş otomasyona geçiyor. Bugün 10 işçinin yaptığını bir tane robota yaptırıyorlar. 10 kişiden 10 kişinin yaptığını da bir tane bilgisayara yaptırıyorlar. Gelecekte olma ihtimali de yok. Tekrar ediyorum, biz bir bedel ödeyerek demokrasiyi bulmadık. Demokrasiyi biz kucağımızda bulduk. Türkiye kapitalizmi hak ederek gelmedi kapitalizmi. Türkiye aslında feodalizmi bile yaşamadı. Dolayısıyla feodalizmi yaşamayan bir toplum kapitalizme geçerken işçi sınıfını olması gerekir. İşçi sınıfımız da yok bizim. Köylü sınıfını da bozduk biz. Nasıl bozduk? Köylüler bugün 1950'deki kasabadaki oryantalist kasabalılar diyeyim. Onlar köylüyü sömürüyordu çünkü. Biraz parayı bulunca büyük şehirlere göç ettiler. 1960'lardan sonra da yurt dışından gelen, yurt dışına giden ve oralarda 3-5 kuruş kazanan köylü de köyüne geldi. Fakat oradan da kasabaya göçtü. Bugün kasabadakilerine bakın siz. Çoğu köylü kökenlidir ve parayı da iyi kötü bulmuşlardır. Bir kısmı da bunların 60'larda 70'lerde devlet kadrolarına 80'lerde girmiş ve bugün emekli olmuş devlet memurlarıdır. Bunlar kasabalara yerleştiler. Kasabalı büyük şehirlere göç etti ve büyük şehirler köy kent durumuna geldi. Köy kent. Bunu MHP savunur de. Biz köy kentler yaratacağız. Al yarattın. Şeyin tarım kentleri vardı. Ecevit'in, MHP'nin de köy kentleri vardı. Al yarattın işte. Büyük köy kentler yarattın. Oradan işçi sınıfı mı çıkar? Çıkmaz. Çünkü bunların hepsinin elinde de 3-5 kuruş para var. Yani bugün köyden ya da kasabadan büyük şehirlere göçmüş ve büyük şehirleri köy kente dönüştürmüş şehir sakinleri diyelim. Bunlar bir ıslık çalmayla, Saraçhane'de toplayın demeyle toplanmazlar. Bunlar 17.500 liraya talim eden insanlar değiller. Buradaki ideoloji bunların sırtından prim yapmaya giden siyasi marjinal görüşlere de sesleniyorum. Bu ideolojilerinizden vazgeçin. Vazgeçmezseniz siz dünkü 1 Mayıs'ta Saraçhane'de madara olduğunuz gibi daha çok madara olursunuz. Daha çok madara olursunuz. Gelelim bir iki de iktidar tarafına değdireyim. Değineyim, değdireyim <laughs> demişim. Hadi değdireyim. Ya daha sonra laf şeyler açıklıyorsunuz siz. İşte biz kafasını kaldıranın kafasını keseriz. Süpürün oradan. Gazetecileri de süpürün. İşte kameraları da süpürün. Şunları da süpürün. Ya sen hem demokrasi hovardalığına soyunmuşsun. Anayasayı değiştirelim daha demokrat olalım diyorsun. Hem sen süpürdüğün ne ya? Yani meydanlardan süpürdüğün ne süpürülür meydanlardan? Ayıp değil mi ya? Siz bir de devletin üst kademelerinde görev almış, Bürokratsınız. Güya bürokratsınız. Ben Cumhurbaşkanı haricinde hiçbirinizin de ben o makama layık olduğunu da zannetmiyorum. Çünkü siz o makama gelmek için bilmiyorum ne tavizler verdiniz, ne şarlatanlıklar yapıyorsunuz. Daha hala o makamda durmak için de ne şarlatanlıklar yapıyorsunuz bilmiyorum ama yani doğru düzgün hiç değilse halka başlangıçta AKP iktidara gelirken 2000'li yıllarını çok iyi biliyorum ben. Halka ne kadar yakındı. İşçi kardeşi, köylü kardeşi, fakir fukara dostuydu falan. Ne oldu ya o söylemlere? Ne oldu? Hep beraber düşman kesildiniz. Reisi de bu şekilde mi aldatıyorsunuz? Son olarak şunu söylüyorum tekrar. Türkiye'de işçi sınıfı yok. Türkiye'de köylü sınıfı da bitti. Türkiye'de tarım kesimi de yok artık. Türkiye'de kapitalizm yerleşmedi. Türkiye'de sanayi de yok. Hepsi ikame bunlar. Daha kötü bir şey söyleyeyim ben size. Türkiye'de dindar kesim de yok. Türkiye'de dindar kesim yok. Dinbaz kesim çok. Zaten bizi mahveden de bu biraz. Teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.